Merhaba sevgili öğrencilerim, benim hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili 5. sınıflar, bugün sizinle birlikte ondalık kesirler konusunu işleyeceğiz. Bu konuyla ilgili sizlere iki tane video göndereceğim. İlk videoda sizlere konuyu anlatıp etkinliklerini yapacağız. Diğer videoda da yine etkinlik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak benim hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, önceki derslerde öğrendiklerimizi hatırlayarak konumuza çalışmaya başlıyoruz. Aşağıda verilen paraları TL cinsinden kesir olarak yazalım diyor. Unutmayalım arkadaşlar, 1 TL 100 kuruştu. Yani yüzde kaç olduğunu biz burada yazabiliriz. Yani 100 kuruşun biz burada yalnızca 50'sini görmekteyiz. O zaman 50 bölü 100 TL yazabiliriz. Diğerlerini hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Yüzde 25 TL diyebiliriz. Peki buna bakalım. 1 TL'nin onda 1 yani %10'u var. 10 bölü 100 TL. Burada da 5 bölü 100 TL'si var. Burada da 1 bölü 100 TL'sini görmekteyiz sevgili öğrencilerim. Peki bunu yaptıktan sonra şimdi öncelikle bir konuya öğrenme çıktısıyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle ortalayayım sizler için. Arkadaşlar yanda verilen yüzlük tabloya göre boyanan parçalara göre soruları cevaplayalım diyor. Boyanan parça sayısı kaçtır diyor. Boyanan parça sayısı 45'tir. 45 tanesini boyamışız bakın. Boyanan parça sayısını gösteren kesir 100 tane parça vardı. Bunun 45 tanesini boyamışız. %45 oluyor. Kaç tane 1 bölü 10'luk parça kullanıldı? Bakın 10'ar 10'ar sayalım. 1, 2, 3, 4 tane değil mi? Kaç tane 1 bölü 100'lük parça kullanıldı? Bakın bu 10 olmadığı için 100 gibi düşünürsek o zaman genişletmişiz gibi düşüneceğiz. Burada 5 tane de ne var? 1 bölü 100'lük parça kullanıldı. Nasıl yani öğretmenim? Bunların her birisi neye denk geliyor? 1 bölü 100'e denk geliyor. Yani bunların her birisi şöyle 1 bölü 100, 1 bölü 100 değil mi? Çünkü hepsi %1'e denk geliyor. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var sevgili öğrencilerim. Öğretmenim bunları neden o zaman 1 bölü 10 yazdık? Bunların tamamı 10 bölü 100 yapıyor bakın bir satır. Ben bunu sadeleştirdiğimde 1 bölü 10 yapar sevgili öğrencilerim. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki. Şimdi burada öğreteceğim tüm bilgiler sizin için çok çok kıymetli. Öğretmenleriniz bunların her birini ayrı ayrı yazılı da sorabilir. Nasıl mı? Hemen şimdi gelin hızlıca anlatmaya başlayayım.
Kesirlerin virgül olarak kullanarak ifade edildiği farklı temsiline ondalık gösterim denir. Yani paydasını 10 ya da 100 yapıyorsak biz bunları ondalık kesir yani virgül yardımıyla yazabiliriz. Nasıl yapacağımızı hemen biraz daha yakınlaştırıp sizlere göstermek istiyorum. Sevgili öğrencilerim, ilk olarak şöyle hatırlayalım. 3 bölü 10, bakın paydasında 10 yazıyor. Tam kısmı var mı bunun? Yok. Yoksa 0 yazıp virgül bırakıyoruz. Paydada kaç tane 0 var? Bir tane. Öyleyse virgülden sonra bir basamaklı bir sayı var demektir. Payımızdaki sayıyı yazmamız gerekiyor. Payımızda zaten bir basamaklı sayı var. O zaman buraya 3'ü bıraktık. Bitti. 0 tam 10'da 3 diye okuyoruz arkadaşlar. Tam kısmı yok. 0'ı koyduk. Virgülden sonra bu kez bakın paydada 2 0 olduğu için 2 basamak var. Paya bakıyoruz 75 yazıyor. O zaten 2 basamaklı. 0 tam yüzde, bakın bu kez 2 basamak olduğu için yüzde nasıl okuyacağız hocam bunu? Yerlerine 0 koyup sana başına 1 koyun. Yüzde diye okuyacağınızı anlayabilirsiniz. Yüzde 75. Bakın bu kez tam kısmı var. 2. Önce 2 yazıyoruz, virgül koyuyoruz. Virgülden sonra 2 basamak lazım. Çok iyi dinleyin burayı. 2 çizgi koyduk. Ama payımızda bir tane basamak var. Ama ben 2 basamak olmasını istiyorum. 2 basamak olacak kadar başına 0 ekliyoruz. Yani 7 değil de 0,7 diye yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Okurken de 2 tam %7 diye okuyacağız. Burası bir kere öğretmeninizin yazılıda soracağı yerlerden bir tanesi. Bakın tam kısmı zaten biliyoruz. Birler basamağı, onlar basamağını biliyoruz. Virgülden sonrasını yeni, yeni öğreniyoruz. Burada da onda birler basamağı ve yüzde birler basamaklarını görebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim ondalık kesirlerin bloklarla nasıl gösterildiğine. Bakın bu tama denk geliyor. Bu onda birlik basamağı, bu da yüzde birlik basamağı olarak gösterilirse burada 3 tane bakın birler basamağı var. 3 tam. Burada onda birlikten bir tane var. Yüzde birliklerden de 6 tane var ve 3 tam %16'yı bu şekilde gösterebiliriz. Son olarak sayı doğrusunu gösterimi bize sorabilirler. 0 ile 1 arasında bakın hep 10 eş parçaya bölerler arkadaşlar. Bakın biz bunu normalde kesir olarak nasıl gösteriyoruz? 10'a böldüğü için 10 yazıyoruz paydaya. 8.'ye kadar geldiği için de 8 bölü 10. Nasıl yazıyorduk bunu? Tam kısmı yok. Virgülden sonra bir basamak var. Zaten pay kısmında bir sayı olduğu için direkt olarak onu yazabiliriz. Son olarak şunu hatırlatalım arkadaşlar. Sayının sağına istediğimiz kadar ondalık kesirlerde ondalık kısmının sağına istediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Bu sayının kesrin değerini değiştirmez. Örnek 0,2 0,20'ye eşit mi? 0,2 demek 2 bölü 10 demek. 0,20 de 20 bölü 100 demek. Ben zaten 2 bölü 10'u 10 ile genişletseydim zaten yine 20 bölü 100'ü elde edecektim. Aslında o bir nevi 10'a genişletme işlemiymiş sevgili öğrencilerim.
Haydi bakalım etkinliklerini yapmaya başlayalım. Sevgili öğrencilerim, ben sana göre biraz daha hızlı yapabilirim. Çünkü ben burada cevapları detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ama sen kendin önce videoyu durduruyorsun burada. Sonrasında kendin yaptıktan sonra benimle birlikte kontrol ediyorsun. Bu şekilde videoyu çalışırsan senin için çok verimli olur. Evet, şimdi 0 tam 10'da 8 diyoruz. 0'ı yazdık. Tama kadar geldik. 10'da dediği için bir basamak 8'i yazdık. Bitti. 5 tam 5 virgül yüzde dediği için 2 çizgi koyuyoruz. 12 yazıyoruz. 12 diyor. Evet, 12 yazdık. 7 tam 7 virgül yüzde, yüzde dediğine göre 2 basamak, yüzde 2 0 var çünkü. 98 yazdık. 15 tam 15 virgül 10'da 9. 10'da bir basamak var. 9'da yazdık. 2 tam yüzde, yüzde diyorsa 2 basamak vardır. 2 diyor. 2 tek basamaklı. O zaman biz bunu 0,2 yazacağız. Buna dikkat edin, tamam mı? Evet, 7 tam 10'da 3. Direkt olarak yazıyorum artık. 6 tam yüzde dediği için 2 basamak var. 6 diyor. 6 tek basamak. O zaman ben onu 6 değil de 0,6 diye yazacağım. Geldik B etkinliğine. Aşağıda okunuşu verilen ondalık gösterimlere göre boş kutulara yazılacak rakamları bulunuz diyor. 4 tam 10'da 1 diyor. Arkadaşlar 4'ü yazmış zaten. 10'da 1 ne demek? İlk basamağa 1 yaz demek. Hocam gerisi boş kaldı. Kalabilir arkadaşlar. Kalmasını istemiyorsunuz. Onları istediğimiz kadar 0 koyabilirsiniz. Ama şu anda buna ihtiyacımız yok. 18 tam %19. 18 tam %19'u bu şekilde yazabilirsiniz. 20 tam 20 virgül %3 yani 0,3 olacak. 6 tam %4. 6 yazmış. Yüzde olması için 2 basamak lazım. 0'ı koymuş. Buraya da 4 koyduk mu %4 olur. Arkadaşlar bu şekilde yazabiliriz. Peki geldik şimdi aşağıda verilen tabloyu doldurunuz kısmına. Şimdi bize ne diyor? Ondalık gösterim olarak yaz diyor. Bakın burayı öğrenmeniz bizim için çok kıymetli. Bu etkinliğimizde ve bu dersimizde ve diğer dersimizde en önemli kısımlardan biri bu. Yani ondalık kesir yazmayı öğrenmek. 4 bölü 10 tam kısmı var mı? Yok. Virgülden sonra bir basamak lazım diyor. Payda da bir tane sıfır var. Bir çizgi çektim. Pay kısmındaki sayıyı yazdık, bitti. 5 bölü 10 0,5. Bakın 2 tam 2 virgül. Virgülden sonra bir basamak lazım. Zaten orada da bir basamak var. 3,9 8,6. Buraya geçelim. Tam kısmı yok. 0 virgül. Virgülden sonra 2 basamak lazım diyor. 2 çizgi çektim. Burada da zaten 11 2 basamaklı olduğu için aynen yazdım. 0 virgül 2 basamak lazım. Paydası 2 basamak var. 83. Bakın şimdi Sıfırı yaptık. Tam kısmı yok. Virgülden sonra 2 basamak var ama paya baktığımda bir basamak var. Ne yapacağım? 2 basamak olacak kadar 0 koyacağım. Zaten şunu yapabiliyorsanız artık gerisi kolay. 0,09, 2,07 olarak diğerlerini de yazdık. Yine diğerleri de sırasıyla bu şekilde olacaktı. Yani 6, 8 ve 10. etkinlikler bizim için önemliydi. Peki sevgili öğrencilerim, bunu da hallettik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Beğenen ve yorum yapan her öğrencim yazılarından 100 alsın, denemelerinden full çeksin. İki şık arasında kalıp hep doğru şıkkı işaretlesin. Beğenen ve yorum yapanlar, ben sizleri destekliyorum. Bu arada beğendikten sonra bir de hype'lamak denilen bir şey var. İsterseniz hype puanı da videolara verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabloyu örnekteki gibi doldurunuz diyor. Yapalım birlikte. 1 bölü 2 paydayı 10 veya 100 yapacağız şekilde genişlettik. Sonra bunu ondalık yazdık. Yani kesiri ondalık kesire çevireceğiz kısaca. 3 bölü 5. Ben bunu 2 ile genişletirsem ne olur? Pay ve payda 2 ile genişlettim. 6 bölü 10 oldu. Tam kısmı yok. 0 virgül. Virgülden sonra bir basamak lazım. Zaten bir tane var. 0,6. Birkaçını yavaş yapıp diğerlerini hızlıca yapacağım. Bunu 25 ile genişleteceğiz arkadaşlar. Tam kısmı genişlemez. %25. Tam kısmı var. 1 virgül. Virgülden sonra 2 basamak lazım. Burada da 2 basamak var. 1,25 yazdık. Bakın bunu 4 ile genişleteceğiz arkadaşlar. 2 tam %12 oldu. 2,12 olarak yazabiliriz. Bunu 2 ile genişletmemiz lazım. 3 tam %6. O zaman 3,06. 44 bölü 5. Bakın arkadaşlar size direkt bileşik kesirle yapılışını öğreteyim. 2 ile genişletin bunu. 88 bölü 10. Bakın tam kısmı özür dilerim. Bileşik kesirdeki pay kısmını komple yazalım. 88. Ne diyor bakın payda da? Bir tane virgülden sonra sayı olacak diyor. Sağdan sola gel. Bir basamak say. Virgülü bas. Bu kadar. Bazıları bunu 88 tam 8 tam 8 bölü 10 diye yazıp sonra yazıyor. O şekilde de yapmanızda bir sakınca yoktur. Bileşik kesirler en kolayıdır. Pay kısmındaki sayıyı yaz. Virgüldeki 0 kadar sağdan sola basamak say. Oraya virgülü bırak. Bu kadar. Peki bu kez de ondalık gösterimleri kesir olarak yazacağız. Yazalım. Burası 1 tam 2 bölü 10. Burası 0 tam %7 diyor. Ne demek bu? 7 bölü 100 demek. Bakın burada 25 yazıyor. 25'i paya yazdık. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için payda da 2 tane 0 olacak demek. 1 tam 6 bölü 100.
6 tam 7 bölü 10, 2 tam 5 bölü 100. Bakın burada 3 tamı yazdık. Payda da virgülden sonra bir basamak var. O zaman payda da bir tane 0 olacak. Zaten pay kısmını yazacağımız sayı da yine burada 3 tam 4 bölü 10, yani 4'ü paya yazacağız. Hemen yapalım. 3 tamı yazdık. 2 basamak olduğu için 2 0 koyduk. Yani paydamız 100 oldu. Paya da zaten ondalık kısımdaki sayı yazıyorduk. 81'i yazdık ve bitti. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. 0 tam %96. Ne yapıyoruz? Kesir yazıyoruz. Sonra bunu ifade edeceğiz. Peki 45 bölü 100. Ondalık kesir yazarken 4 bölü 10 yazıyoruz. Artı 5 yüzde birlerde, o zaman onu da 5 bölü 100 diye yazıyoruz. Bitiyor. Yazalım bunu. 72 bölü 100. Ondalık kesiri yani ondalık onda birler basamağını yazarken 7 bölü 10. Yüzde birler basamağını yazarken 2 bölü 100 yazıyoruz. 88 bölü 100. Arkadaşlar 8 bölü 10 artı 8 bölü 100. 63 bölü 100. 6 bölü 10 artı 3 bölü 100 olarak yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi değerli öğrencilerim geldik G etkinliğine. Bu sayfayı da yapıp bu videoyu tamamlayacağım. Çok fazla etkinliğimiz var. Bu etkinliklerin hepsini güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız. Ben 5. sınıf olduğunuz için bu videoyu iki eş parçaya bölmeye çalıştım. Diğer videoda konunun devamını yapacağız. Arada bir 5-10 dakika mola vereceksin sadece. Daha fazla mola verirsen konudan koparsın çünkü. O yüzden 5-10 dakika sonra hemen diğer videoyla çalışmana devam edebilirsin. Şimdi arkadaşlar ne diyor bize? Ondalık gösterimini kesire çevir, en sade halini yaz diyor. O zaman hemen bunu 25 bölü 100'e yazdık. Her ikisini de 25'e bölersek 1 bölü 4 olarak bulabiliriz. Yani çeyrek. Bakın bu ne demek? 5 bölü 10. Her ikisini de 5'e bölersek 1 bölü 2 yani yarıma eşit olur. Bakın bu 2 tam 5 bölü 10. Bakın tam kısmı sadeleşmez. Tamı yazalım. 2 tam. 5 ile 10'u sadeleştirdik. 1 bölü 2 oldu sevgili öğrencilerim. İsteyenler bunu 5 bölü 2 olarak da yazabilir eğer ki bileşik kesir isterse bizlere. Peki geldik şimdi alt kısma, basamakları bulmaya. Onda birler basamağı diyor. Onda birler basamağı virgülden hemen sonraki basamaktı. Orada 2 yazıyor. Yüzde birler basamağı ikinci basamak virgülden sonraki. Orada 4 yazıyor. Birler basamağında 6 yazıyor. Onlar basamağında 3 yazıyor. Yüzde birler basamağında 9 yazarken onda birler basamağında da 7 yazdığını görebilirim. <clears throat> Şimdi sevgili öğrencilerim, bunları ondalık kesire çevirmemiz istenmiş ve sonra rakamlarını toplayalım demiş. Hemen yazalım. 13 bölü 20. 20'yi ne yaparsak arkadaşlar 10 ya da 100 olur diye düşüneceğiz. Bir kere 10 yapmak için 2'ye böleceğiz ama 13 2'ye bölünmez. O zaman direkt olarak 5 ile genişletelim. İkisinde %65. Tam kısmı yok. 0'ı bastık. Virgülden sonra 2 basamak lazım. Zaten benim payımda 2 basamak var. 0,65. Artık sayılarımız belli oldu. 0 artı 6 artı 5'ten cevabımız 11 oldu. Bakın bileşik kesir yazmak çok kolay demiştim. Pay kısmındaki sayıyı yaz. Payda da kaç tane sıfır var? 2. Sağdan sola 2 basamak gel. Virgülü bas. Bakın bitti soru. Bu üçünün toplamını istiyor. 7 artı 3 artı 5'ten cevabımız 15 olacak sevgili öğrencilerim. Peki geldik şimdi ondalık kesirlerle madeni paralarımızın neye tekabül ettiğini, neye eşit olduğunu bulmaya. Bakın burada 150 kuruş var. Yani 1 TL 100 kuruştu. 150 bölü 100 yani 1,50, 1 lira 50 kuruş ya da 1,5 TL. Bakın bunu şöyle de yazabilir. 1,5 TL diye 0 yazmayabilir. Bilginiz olsun. Bakın bunu da yapalım. Burada 130 kuruş var. %130 yani 1 lira 30 kuruş 1,30 TL olarak söyleyebiliriz. Bakın bunların hepsi 1 TL 100 kuruş. Bu da 100. 200 kuruş var. Yukarı aşağıda da var 4 kuruş. 204 kuruş bölü 100. 1 TL 100 kuruş olduğu için paydamız hep 100. O zaman ben bunu 2,4 TL diye yazabilirim. Devam ediyorum artık. Hızlıca yapıyorum. 3 TL yazdık 3 virgül 25'te doğrudan yazabiliriz. 2 TL yazdık 2 virgül 70, pardon burada 55 var. 55'te doğrudan yazabiliriz. Yanlarına TL diye yazmayı da unutmayalım. Sevgili öğrencilerim, videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer videoyu 10 dakika sonra en geç başlaman gerekiyor. Ödevleri de sonrasında vereceğim. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.